Bir tane adam geldi yanıma yaşlı. Şöyle kaç kilo kaldırıyorum böyle yaptı, tamam mı? Şundan mı bahsediyor?
Evet.
Ya.
Kadıköy Boğası gibi ses çıktı.
Cidden aynısı. Saçma sapan bir... Aa, kırdım. Hayat ben yapmadım vallahi, kendi oldu.
Oo. Sen şampiyonsun. Hem elit genetik hem...
Ha, okey.
Olacağım.
Evet. Video hoş geldiniz. Bugün e, Two Zone'dayız. Hayati Buran'ın stüdyosundayız. Hayati Buran yok. Dükkanımızı açtık bugün. Kendileri yoklar. Şu anda salon bomboş. Salon değil daha doğrusu P T Stüdyo. Şimdi burada e, bir kol idmanı yapacağız. Sabah ben sırt yaptım. Bu arada bir daha asla Trump McFit'e gitmem.
Trump'a mı gittin?
Hayatımda ben Trump'a gittim yakın diye.
Söylemedin.
Ben bu kadar kalabalık bir salon hayatımda görmedim. Bak sabah on ikide birde bir salon nasıl bu? Bak hani boş bir tane yer yok. Yürüyemiyorsun yani, yürüyemeyecek kadar dolu.
Oha.
Ve sabah on ikide. Yani, ne bileyim gitmedim oraya.
Meksiko'ya gitseydin.
Cidden şok oldum ya. Dedim ki ben bomboştur falan diye gidiyorum böyle. Ulan bir gittim. Böyle bir kalabalık yok yani. Her yer doluydu. Neyse.
Bu arada sakal bırakmaya da başlamışsın, belli oluyor.
İki. Evet. Söylediğimiz bir önceki videoda.
Ha.
Bu arada iki antrenmandır. iki gündür. Antrenman hep aceleye geliyor. Geçen antrenmana gittim. Saat sekizde kapanıyormuş salon. on beş yirmi dakikada itiş yapmaya çalıştım. Baygınlık geçiriyordum. Nefes al... Ama var ya, tadı farklıymış ha. Bir pump oldum. on beş dakikada. Nefes almadım. Hiç dinlenme yok. Pat pat falan böyle iki yüz tekrar. Neyse. E, şimdi bugün de sabah sırt yaptım. Dün itiş yapamadığım için arka kol yapamadım daha doğrusu. Göğüs falan ya, göğüs omuz yaptım böyle yalandan o da olduğu kadar. Hani yarım saatte yirmi beş dakikada. Sonrasında bugün de işte sabah sırt yaptım. Şimdi gelip akşamına da burada kol atacağım. Hem arka kol hem ön kol.
Bir dakika.
Az önce markete gittim ya su almaya. Bir tane adam geldi yanıma yaşlı. Böyle kırk elli yaşlarında.
Hı.
Kaç kilo kaldırıyorsun sen ya maşallah falan yaptı. O, bu, bu soru çok garip bir soru değil mi? Neydi mesela? Adama dedim ki ne, hangi, nasıl yani dedim böyle. Sen kaç kilo kaldırıyorum böyle yaptı, tamam mı? Dedim abi otuz kilo kaldırırım. Oo, otuz kilo. Böyle yapıyor. Ha dedim yaparım yani. Maşallah maşallah yaptı. <laughs>
Ama mesela şöyle de bir şey var. Bana da soruyorlar onu, biliyor musun? Mesela Zeynep bana diyor ki Sude sen kaç kilo kaldırıyorsun?
Ya kaç kilo kaldırıyorsun nasıl bir soru ya?
<laughs> Normal insanlar farkı bilmiyor.
Hayır mı ne, neyi kaç kilo kal-, nasıl yani? Halterci falan zannediyorlar bizi.
Hayır, onlar da ne sorduklarını bilmiyorlar aslında.
Bence onlar halterle karıştırıyorlar. Şimdi Naim Süleymanoğlu falan tanıyor ya yaşlı kesim.
Tamam, sen de ona diyeceksin ki abi ben iki yüz kilo kaldırıyorum, dört yüz kilo kaldırıyorum.
O, mesela şey diyeceğim abi beş yüz kilo kaldırıyorum ben. Nasıl yani falan. Leg press'te kaldırıyorum abi.
Evet, evet.
Neyse şimdi kol, kolda ne yapsam ya? Bilmiyorum bugün biraz...
Her şeyi tek tek dene. Hayatı plaka almış. Bunları da dene. Bu arada bir şey diyeceğim. Bak görüyor musun? Eski plakalar.
Abi old school. Ne yapacağım barda?
Bench curl yap. <laughs>
Bench curl?
Yani şey barbell curl.
Ya yok, barbell curl'ü sevmiyorum ben.
Bench curl.
Ço çoğunu istasyonda yapacağım. Bir de dumbbell'la yalandan kör.
İstasyon mu?
Ha şurada.
Onun adı cable.
Cable işte. Cable'da arka kol zaten full orada yapacağım. Sonra da ön kol bitti. Bir de calf yaparım. Normalde ne yiyeceğiz?
Ne yiyoruz bugün?
Bugün ne? Çarşamba Fatih her gün bana diyor ki ne yiyeceğiz, ne yiyeceğiz. Fatih e, birkaç haftadır diyette. Pardon ne birkaç haftası? Birkaç aydır diyette.
Bu arada bak.
E, hayatında ilk kez böyle harbiden çok sert bir diyet yapıyor ve üç beş gündür falan da sıfır karb falan yapıyor böyle. Bir yandan çalışıyor, bir yandan işte sıfır karb yapıyor falan böyle inanılmaz yorgun geliyor eve falan. Şimdi ben sürekli yemek yediğim için çarşamba günü onu böyle bir yemek turu yapmaya götüreceğiz. Her gün bana diyor ki işte nereye gideceğiz? Ne yiyeceğiz? Size bırakıyorum. Bak çarşamba gününü ayarlamayın ha. Çarşamba günü beraber yiyeceğiz. Her gün söylüyor.
Diyecektim ki ben Fatih'i de beş yıldır falan tanıyorum yani.
E
Ve o kadar süredir de spor yapıyor. Bir kere bak, bir kere biceps pozu vermedi bana. Bir kere bir kasını göstermedi, karnını göstermedi. İlk defa geçen gün gösterdi.
O adam kuru.
Yani ilk defa sonuç aldı.
Adam kuru ya beş yıldır yapıyor da bunu beş yılın üç senesi zaten hiçbir şey bilmiyor.
Adam, adam akıllı yapmıyordu.
Bilmeyerek kendi kendine yapıyordu.
Evet. Ama hayır yani kendini hiç göstermiyordu. Hep sivit giyiyordu.
Ya evet.
Salonda fotoğraf çekelim hadi çıkar falan diyordu.
Evet.
Çıkarmıyordu. İlk defa çıkardı.
Evet.
Akşam hayatta sonu vermiyor.
Ya hayat biraz ağır bir şey al buraya ya. Bunlar çok hafif. Ya senin için ağır olabilir de. Ya ben şimdi burada kol yapmaya gelmişim.
<laughs>
Bana ağırlık nasıl yettireceksin kardeşim sen? Oğlum böyle salonum olsun isterdim ha. Baksana çok rahat.
Evet.
Cidden.
Açalım bir tane.
Bir tane bir tane istasyon olsun.
Maliyeti ne kadardır buranın? Evet yani şöyle bir tane istasyon.
Tamam mı?
Bak şu dumbbell yeri.
Bak ben ne istiyorum biliyor musun?
Hı.
Eksik bölge için bir tane istasyon olacak. Bir tane adductor makinesi. Hem kalça hem iç bacak için. Bir kalf makinesi. iki üç dumbbell bitti. Bir de kardiyo makinesi alacaksın.
Kardiyo makinem var, evdekini taşırsın.
Bitti. Aynen. Eksik bölge.
E zaten Hayati öyle yapmıştık ya.
Eksik bölge antrenmanı yaparım ben öyle. on numara olmaz mı?
Evet, evet olur.
Vallahi çok mantıklı. Kaç paradır ki bir istasyon? Çok pahalı değildir.
Bence buranın asıl kirası zaten sorun.
Ha.
Her ay para vereceğim kiraya.
Evi, evinde bir odayı yapacaksın öyle.
Evet.
Evinde bir odayı yapacaksın abi öyle. Sabah uyanacaksın. Eksik bölge. Sonra salona gidip antrenman yapacaksın.
Yeni hayal kilidi açıldı.
Gözü kapatıp birisi antrenman yaparken dinleyince çok saçma bir oluyor. Nefes alıp verişim <laughs> falan yapıyorum. Nefes alıp veriyorum. Gözünü kapatıp böyle sadece dinleyince çok sıkıntı.
Evet.
Nasıl arka kol? Ne?
Çok az set yaptın.
İki set işte.
Ama tamam üç dört yap. Eksik bölge değil mi bu?
Tam da eksik bölge, sıklığım fazla. Haftanın üç günü arka kol yapıyorum ben. O yüzden az ve öz set, kaliteli set ama sık set. Çünkü bir günde çok fazla yaparsan ne olur? Set kalitesi düşer. Benim amacım ne? Hep kaliteli set, fazla sıklık. <laughs> Ya oğlum ben ne kadar zekiyim. Sanki sadece ben biliyorum değil mi bunu?
Filozof Enes AZAKLI.
Sence kaç santim kolum?
kırk dört.
Püf, bilmiyorum ki.
Mezure var şurada.
Püf, İdman sonra ölçmemiz yok mu?
Ölçeriz.
Hayatınınki bozuktur ya. Az şimdi çıkar.
Hayır, bence tam tersi. O büyük gösteren mezure almıştır. Kendini onu ölçüyor ya.
Oh. Sen idman sonu pump'ı izle.
Pump olman için biraz daha hızlı yapman lazım.
Neden?
Pump antrenmanı farklı bir şey çünkü.
Tam da pump olmak demek adele geliştirdiği anlamına gelmez.
E işte tamam, o yüzden farklı bir şey diyorum ya. Ay çok bilmiş gibi konuşuyorsun bir de ya.
Çok bilmişim. Var mı? Var mı?
Bu arada ciddi kolunu büyüttün Enes.
Harbiden büyüttüm. Helal olsun Enes.
Ciddi söylüyorum.
Bravo.
Kendi kendine alkışlıyor.
Ben bir önceki videomda da kendimi alkışlıyorum. Sen biliyor musun?
Ciddi misin?
Vallahi bravo Enes. İyi geliştin falan diyor.
Ciddi misin?
Evet. Nasıl?
Ya ben yokum o videoda. Kendi tek başına yalnızken mi alkışlıyorsun kendini?
Evet, evde hem de. Yemek yaparken geçmiş aklıma geliyor.
Size Enes'in bir huyunu söyleyeceğim.
Ne?
Enes kendini öpüyor.
Sallama lan. Şundan mı bahsediyorum?
Evet.
Bunu herkes yapıyordur oğlum.
Bunu bana ilk kim söylemişti biliyor musun? İlk Hale söylemişti.
O da mı kendi öpüyor?
O da böyle kendini öpüyormuş omzundan.
Onun omzu var diye mi omzunu öpüyor?
<laughs> Bizim kadar büyük bir sevgimiz yok.
Senin, senin şimdi videolar nasıl gidiyor hocam? Başladın YouTube'a.
Benim videolar bence çok iyi.
Yapıyorsun. Seninkiler daha mı eğlenceli sence?
Bence benim videolarım da eğlenceli.
Ha hadi canım. Benimkiler daha iyi. Siz yokken biz vardık kardeşim.
Yani yalnız
Vücut geliştirme camiası. üç yüz tane YouTube videom var neredeyse. Siz kimsiniz oğlum? Bu arada harbiden lan. Emek emek. Neredeyse iki yüz seksen tane kanalda YouTube videom var. Ve hepsi de bok gibi izlenmesi var. Ona rağmen çekmeye devam ediyorum. <laughs> İşte abi görüyorsunuz değil mi?
azim, irade, mutluluk, Enes Batur.
Azim irade bekleyin oğlum. Bekleyin. Bir video bir atacağım tak üç milyon. iki saat.
Enes Batur hakkında ne düşünüyorsun?
Enes Batur benim gelecekteki işte zihinsel biraz daha devam ederse Enes Batur'a dönüşeceğim. Kanal biraz daha büyümezse Enes Batur'a doğru dönüyorum ben. Videoları kaldıracağım hepsini, ismini falan değiştireceğim. Az kaldı.
Instagram'ını da kapat.
Az kaldı. O zaman bu set drop. Öyle hissetti. Adalem öyle söyledi bana şu an. Hayati Buran set yapayım mı?
Ya.
Omzum çıktı ananı s-
Atayım. Senin dün bir tane takipçin yazdı bana. Abla ihanet ettin falan diye. Ben de dedim ki eğer Sudi kodunu kullanacağına <laughs> söz veriyorsan bir pire hediye edeceğim dedim. Dedi ki söz veriyorum. Bir tane şey e, Monster yolladım sana.
Ciddi mi diyorsun?
Evet, ciddi söylüyorum.
Hediye mi gönderdin?
Evet.
Ha demek ki o çocuk bana yazdı, o çocuk bu arada. Dedi ki, dedi ki, dedi ki benim benim gönlümü dedi fethetti, o yüzden dedi geçtim öbür tarafa geçtim abi dedi, kusura bakma dedi.
Artık senin kodunu kullanmıyor. <laughs> Öyle mi yazdı sana?
Ben öbür tarafa geçtim abi kusura bakma, benim beni aldı dedi vallahi dedi. Ben de dedim sağlık olsun yazdım.
Artık AZAKLI kodu yok, üzgünüm.
<laughs> Benim oğlum. Beyler AZAKLI kullanın ya.
<laughs> Hayır, artık Sudi var. Ben şunun önünde senin bir fotoğraf çekeyim.
Ha, buraları keseyim de sen gel.
Aa hayır, kesme.
<laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, dur.
Ya.
Kadıköy Boğası gibi ses çıktı.
Cidden aynısı.
Şey, ee, ne zaman senin de böyle fotoğraflarını insanlar salonlarına asacak?
Söyle.
Mesela bu adamı niye asıyor Hayati salonuna? İnsanlar bu adamın fotoğrafını neden asar?
Benim aslında.
Evet.
Doğru söylüyorsun abi.
Ciddi söylüyorum.
Bu arada Arnold, Arnold Schwarzenegger kim abi?
Şivastan'a gel. <laughs>
O adam her şey ya baktığın zaman.
Ne?
Arnold. Adamın yapmadığı şey yok.
Nasıl her şey? Ne? Ne yapmış adam?
Adam ne mi yapmış?
Ne yapmış?
Adam bakan mı ne olmuştu lan?
Oo, ciddi misin?
Evet, bu adamın olmadığı şey yok.
Onları bilmiyorum.
Nasıl bir oğlum bu yüzden o yüzden böyle bu kadar büyük bir star bu. Oynamadığı film yok.
Bilmiyorum.
Ne bileyim milyon tane filmde oynadı, bilmem ne muhtarı oldu, bilmem ne oldu falan.
Ciddi misin? Ha, tamam, hayatı o yüzden atmış bunu.
Hayatının gelecek amına. <laughs> Hayatının gelecek ama. Cidden o yüzden böyle. Bir de vücut geliştirmenin tam böyle vücut geliştirmeyi vücut geliştirme yapan bir isim olduğu için birazcık popüler eden isimlerden biri. Yoksa baktığın zaman şu vücut ne amına koyayım. Şu an kimse kusura bakmasın ama şu vücuttan milyon tane daha iyi vücut var yani şu an. Hatta yemin ederim üç beş üç beş senelik vücut geliştirmeciler şundan daha iyi fizik yapanlar görüyorum ben.
Yani evet, o konuda
O kadar elit insanlar var. E, fiziken o kadar absürt bir şey değil Arnold. Arnold gerçekten bir isim yani, anladın mı? Birçok şey adam yapmış, filmde oynamış, Terminator'da oynamış, orada burada oynamış.
anladım.
Vücut geliştirmeyi vücut geliştirme yapmış.
Terminator'da mı oynamış?
O yüzden böyle. Adamın ismine özel klasman şey var, yarışma yeri var.
Evet, biliyorum.
Arnold bilmem ne diye. Şimdi en sevdiğim arka kol hareketlerinden birisi bu arada. Neyse acayip hoşuma gidiyor bu hareketlerim bak. Bu. Nasıl?
Güzel. Bu kadar yeter.
Peki.
Daha büyüme.
Bir şey diyeceğim.
Şu an iyi.
iki bin yirmi altıda şampiyon olur muyum?
Olursun.
Harbi mi diyorsun?
Evet, ciddi söylüyorum.
İlk yarıştan.
Evet.
Olursam ne vereceğim bana, ne ısmarlıyorsun?
Ne ısmarlayayım ben?
Yemek ısmarlıyor mu?
Bana mı şampiyon oluyorsun?
Evet.
Ismarlarım sana bir nugget.
Nagır da yenir ha. Ben bir nagır yiyeyim bugün. Dün beni tebrik et.
Diyeceğim. Bakkala gittin, niye bize nagır almadın?
Dün beni tebrik et. Bak dün ilk kez uzun süre sonra aklıma gelen bir şeyi yemedim.
Niye, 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 niye?
Dün markete indim, dinle.
Oo.
Bak markete indim. Aklıma nagır geldi. Tamam mı? Dedim ki Enes dedim. Bugün alırsan dedim sen bir... Tamam mı? Kendime çok sert konuştum. Dedim ki yeter lan dedim oğlum. Bir gün lan dayanacaksın. Oğlum çünkü bak bir gün bile dayanamıyorum. Dedim ki lan bugün dedim yersen. Tamam mı ya?
Abartma, Allah korusun.
Dedim ki bu kadar da değil dedim ya. Sen bir gün dedim ağzını tutamıyorsan aşağılıksındır dedim kendime. Aşağıladım.
Doğru.
Kendime bir sürü aşağıladım, aşağıladım. Köpekten beter ettim. Sonra yemedim.
Aferin sana.
Ama bugün yiyeceğim. Bugün kendimi köpekten beter etmiyorum.
Bir şey diyeceğim. Bakkala gittin, niye bize nagır almadın?
Aklıma da geldi bir şeyler almak da.
Canım nagır istedi şu an. Git bakkala al gel.
Yeriz. Şimdi mi idman yapıyorum?
Bir şey olmaz. Ne parası?
Set arası nagır.
Pump için. Bak adeleyi doldurmak için. Anladın mı? İnce detaylar.
Sana bir şey diyeyim mi? Elit genetik olmayacaksın bu hayatta. Elit değilim ben de. <laughs> Güldürme lan. <laughs> Ya böyle bir iğrenç saçma sapan bir... Aa kırdım. Hayat ben yapmadım vallahi kendi oldu. Bak gördün hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Ben vallahi bir şey yapmadım.
Kırıldı gerçekten.
Ben yapmadım oğlum bak ama ben yavaş bıraktım kendi. Ben biliyorum hayat kesin bilerek. O zaten bozuktu tamam mı? Ben idman yapınca bana bok. Benim hani benim üzerime kalsın diye.
Kırdım salonu kırdım.
Benim kesin benim onu bilerek yaptı taktiksel.
Bir şey söyleyeceğim. Beni seviyor musun?
Seni vallahi düşünmem lazım birazcık ya. Şuradaki morluğu görüyor musun?
Görüyorum. Biri morartmış seni. Ya ben anlamıyorum.
Nasıl oldu biliyor musun?
Senin her yerinde bir mor oluyor.
Her yerim bak. Ah, ah, ah.
Gerçekten. Bu arada sana bir şey söyleyeceğim.
Bak.
Of, çok yırtılmış o ya. Kıyamam.
Kendi kendine.
Kalfını göstermeye çalışıyorum.
Yok kalfımı göstermeye çalışmıyorum da. Ya oğlum ben bunu silmeyi unuttum. Yatağımın her yeri kan olmuş ama.
Ya ama sen
Çelik, çelik adam falan olabilirim bu arada bak. Farkında mısın? Sürekli bir yerlerimi vuruyorum ve vurduğumu hissetmiyorum. Mesela, ulan bacağımı kesmişim. Bacağımdan kanlar akmış. Çorabım kan olmuş. Evde böyle dolanıyorum. Neyse tuvalete girdim. Sıçarken bacağıma bir baktım.
nasıl dolanıyordun evde?
Kan içinde. Normal böyle. Sonra tuvalete girdim bir baktım kesilmiş bacağım. Dedim nasıl olabilir böyle bir şey. Sonra aklıma dank etti. Motoru kilitlerken e, paslı demire böyle zart diye sürttüm de o an böyle bir şey olduğunu hissetmedim. Iron Man.
Hem elit genetik hem Iron Man. Daha ne olsun bu adam.
İnsanlar acaba bana sövüyor mudur böyle egoist oç diye?
Seviyorlar.
Egoistlik değil ki oğlum, ben olanları söylüyorum. <laughs> Böyle bile ego yapıyor.
<laughs> Bir şey diyeceğim, çok iyi duruyorsun ha. Ya bir şey diyeceğim, sen nasıl bu kadar kuru durabiliyorsun?
Ya oğlum. Ya oğlum yapıyorum ben bu sporu diyorum, inanmıyorsun. Enes AZAKLI coaching işte. Hem yiyorum hem ya açığım.
Gerçekten Azaklı Coaching'e bu arada bir göz atsınlar. Ben senin koçluğunu çok beğeniyorum.
Cidden. Teşekkür ederim. Hayatı da çok beğeniyor bu arada. Benden özendi.
Evet.
Bana da yapsana dedi, yapmadım.
Evet.
O yüzden benden...
<laughs>
Tamam, yarışmacı hazırlığı yapanlar Hayati'den alsın. Yarışmacı hazırlığı yapmayanlar benden alsın abi.
Tamam.
Bence ma- makul.
Mantıklı.
Makul. Evet. Şimdi geldik. Arnold Schwarzenegger'le beraber. Curl.
Oo. Bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Kolun iyi duruyor.
Eyvallah koçum, eyvallah.
Kalk biraz.
Ben bir stüdyo açayım ya. Stüdyo açsam gelir misiniz lan derse? Ciddi söylüyorum. Harbi diyorum, eğer böyle talep olursa stüdyo açasım geldi. Ne diyorsun? Ben var ya ne antrenman yaptırırım yalnız ha.
Ben
Bak kendi yaptı.
antrenman güzel yaptırırsın.
Kendi yaptığımdan daha iyi yaptırırım bu arada. Bak salon benim olsa ben şimdi bağırarak birazcık ve agresif e, antrenman yapmayı çok sevdiğim için hadi bayağı şey yaparım. Bayağı hype'larım yani. Atılma ihtimalim de yok. Salon benim olacak.
Evet. Ya bence o çok güzel zaten. Mesela salonda antrenman yapıyorsun, rahat yapamıyorsun.
Evet. Ben var ya fena şey yaparım. Fena gaza getiririm ha. Sen ne bu Veg dinleyicisi oldun ya?
Kendimi verdim.
Ha? Sen bir...
Seviyorum.
Ama yani ne bileyim. Şu tipine bak mesela, Veg'e bak. Hani ne alaka? Hiçbir Veg dinleyicisi gibi değilsin.
Bu arada bu arada Vek çok yakışıklı, karizmatik adam bence.
Hayırdır amına.
<laughs> Ya mesela diğer kekolar gibi durmuyor.
Ne alaka şimdi? Ya Veg'in ensesine iki tane şaplığa vururum. Veg, ayık ol. Ne oldu oğlum? Harbi diyorum, Veg'in iki tane ensesine şaplığa vurmaz mıyım?
Vurursun da seni arar, küfreder, kapatır.
Ya ben de benim küfürlerimi bir dinlesin bakayım nasıl küfürler ederim ona. Böyle garip, böyle hayatında ilk kez duyduğu küfürleri duyar benden. Şaka yapıyorum Meg. Alınma. Seviyorum şarkıları. <laughs> Şarkılarını dinliyorum yani. Bu arada harbi severim.
<laughs> Çok üzüldü.
Oğlum tabii üzülecek. Sayın Enes Azaklı'dan küfür yiyor az kalsın. <laughs> Güldürme. Sonunda hayatı burana bağladık. Şu an çekiyor musun? Birkaç tane foto çektik de. Su içinde kaldım, fena yoruldum. Şimdi Enes AZAKLI size bir pozlama yapsın. Mikrofonu şuraya koyayım. Oo, açıyor. Nasıl?
Ki
Şampiyon olur muyuz?
zaten şampiyonsun.
Harbi mi ya?
Ciddi söylüyorum.
Arkadaşlar.
<laughs> Abartma. Zaten Instagram'a öyle fotoğraflar atıyorsun. Yakında bu çocuğa Instagram'ı kapattıracağım, haberiniz olsun.
Oğlum niye?
Ama bokunu çıkartıyorsun.
Bu ben miyim? Görüyor musun?
Yok benim.
Görüyor musun?
Görebiliyorum. Klasik misin be?
Ha canım.
<laughs> Aç götünü daha da aç.
Oğlum ben... Pardon.
Allah'ım ya.
Bak Evet, antrenman bitti. <laughs> Dümenden bir antrenman yaptık. Ya olduğu kadar işte. Bu arada iyiydi gene, fena pump aldım. Form fena. Gerçekten. Bazen şaşırıyorum ben bile kendime. Yani ilk defa böyle gözüküyorum gerçekten. Burada yanımda bir pilav tavuk almıştım. O var. Bunu yedikten <laughs> sonra büyük ihtimalle iyi bozacağız ama olsun abi olsun. Kendi yemeğimizi de yanımıza taşıyoruz yani. O kadar da vücut geliştirme yapıyoruz. Bir nagır yenir bugün. Bugün bir nagır yenir. Dün yemedim, içimde kaldı. Bir gün dayandım. Yeter. Hayatiler hala gelmedi. Saat kaç oldu? Saat altı. Bir de beni acele ettirdiler ya. Her videoda söylüyorum bak gene bizi bekletti. Ya bekletmedi de yok. Eyvallah abi.